Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Türkiye'nin en ucuz pazarı İstanbul Gümrük Pazarı açılıyor. Yarın sabah saat onda Şabaniye Mahallesi Kapalı Çarşamba Pazarı'nın kurulduğu yerdeyiz. Şabaniye Mahallesi Kapalı Çarşamba Pazarı'nın kurulduğu yerdeyiz. Yarın sabah saat onda açılışa özel porselen tabaklar otuz liradan dağıtıyoruz. on sekiz parça Paşabahçe çay bardakları yüz liradan dağıtıyoruz. dört adet büyük boy cam saklama kapları elli liradan dağıtıyoruz. Yarın sabah saat onda Şabaniye Mahallesi Kapalı Çarşamba Pazarı'nın kurulduğu yerdeyiz. Yarın sabah saat onda hediyelik eşyalar, çeyizlik eşyalar üçte bir fiyatına binlerce çeşit dağıtıyoruz. Paşabahçe'den lava, lavdan Kütahya porselene tüm ürünleri dağıtıyoruz. Yarın sabah saat onda Şabaniye Mahallesi Kapalı Çarşamba Pazarı'nın kurulduğu yerdeyiz. Şabaniye Mahallesi Kapalı Çarşamba Pazarı'nın kurulduğu yerdeyiz. Yarın sabah saat onda.